Arkadaşlar merhaba. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Kredi sicili bozuk olan kişiler, kara listede olan kişiler yani kredi kartı alabiliyor. Ben mesela bu 3 gün önce gittim Kuveyt Türk Bankası'na. Pazartesi günü. Kuveyt Türk Bankası dedi ki 1000, 1200 lira getirirseniz size 800 lira limitli kredi kartı veririz dediler. Bloke şartıyla. 6 ay eğer düzenli ödemem yerine gelirse 6 ay sonra bloke kalkıyor ve o 1200 lirayı da alıyorsunuz. Yani kredi siciliniz ne kadar bozuk olursa olsun, e-haciziniz olmadığı sürece kredi siciliniz bozuk da olsa bir Kuveyt Türk Bankası kredi kartı veriyor. En garanti bankalardan birisi Kuveyt Türk Bankası. Yani Finans Bank, ne bileyim Akbank, ondan sonra Ziraat Bank, yani bilinmeyen bankalar size yine de kredi vermiyor. Çünkü Merkez Bankası'nın havuzundaki bilgileri göz önünde bulundurarak vermiyorlar. Ama Kuveyt Türk Bankası her şartlara, ne kadar şartınız zor olursa olsun, yani kara listede olursanız olun, kesinlikle size kredi veriyor. Şu an benim mesela kredi notum Findex'te 0. Hiç görünmüyor. Çünkü kırmızı kalem yemiştim daha önce. 1100 lira bir borç yüzünden. Borçlarımı ödedim ama yaklaşık 2 yıl oluyor. 1,5 yıl, 2 yıl oluyor. Yalnız kara listeden hala çıkamadım. Kuveyt Türk Bankası'nda bir abi vardı burada İzmir Konak'ta. Yani bizzat onunla görüştüm. Ve dedi ki sana 1200 lira getirirsen bloke şartıyla kredi kartı veririz. Hem kredini düzenli ödersen Findeks kredi notun da yükselir. İlerleyen zamanda bir yıl sonra daha düzenli kredi çekebilirsin. Daha yüksek miktarlarda kredi çekebilirsin dedi. Şu an yani bir haftalık falan bir süreçte yani kredi kartım çıktı. Yani bir haftalık derken işte bugün çarşamba. Pazartesi günü başvurduğuma göre yani 2 gün içerisinde kredi kartımı teslim aldım. İsmim de yazılı üzerinde bizzat. Yani siz de Kuveyt Türk Bankası'na giderek bloke şartıyla kredi kartı alabilirsiniz. Yani kimse demesin ki kara listede olana kredi kartı vermiyorlar. Kredi kartını veren tek bir banka var. Yani ben 12 tane banka araştırdım. Yaklaşık 11'ine başvurdum. 12.sinde de yani bir insan Allah razı olsun yardım etti. Yani onun da zaten kanunda yeri var. Bloke şartıyla kredi teminat şartıyla kredi kartı alabiliyorsunuz. Her banka vermek zorunda ama uygulamalarına göre vermiyorlar. Ama Kuveyt Türk Bankası bunu göz önünde bulundurarak size bloke şartıyla kredi kartı veriyor. Yani ben şu an Findeks kredi notumu ancak bu şekilde yükseltebilirim. Kredi notlarımı da. Kredi notunuz yüksek olursa bir yıl içinde düzenli ödediğiniz takdirde gelecek yıl istediğiniz bankadan kredi çekebilirsiniz. Bunu da yani dikkate almanızı öneririm. Yani kredi kartınızda Borcunuzu tam fullemeyin, yani kredi kartınızı bitirmeyin. Kredi kartınızda her zaman %20 bakiye kalmasını öneririm size. Ben her zaman öyle yapıyorum. Şu an kredi notumu bir hafta sonra tekrar çekeceğim videoya. Zaten bilgiler Findex'e işleneceği için bir hafta içinde Findex'e bildiriyorlar sizin kredi kartı aldığınıza dair bilgiyi. Kredi kartında bilgilerini oradan takip edebilirsiniz. Puanınızı takip edersiniz ama sizden ricam 3 tane ya da en az bir tane ödeme talimatı vermeniz kredi kartına. Puanınız daha çok yükselir o zaman. Yani bu bilgileri göz önünde bulundurup e-hacizinizde yoksa Kuveyt Türk Bankası'na istediğiniz ilde başvurabilirsiniz. Onların böyle bir olanakları var. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah faydalı olmuşumdur size. Yani bir beğeniyi de çok görmeyin bize.